Şimdi burası, bak burada ne olaylar yaşandı. Açıyorum ışığı. Burası bu evin hamamı. Arkadaşlar burada neler döndü ya?
Aa, ya bizim beklediğimiz an işte burası.
Neler döndü burada? Evet burası hamam. Yine de şahlanıyor aman. Burada işte çeşitli aşklar, yaşanamayan aşklar. Yazdıklarınızı görmüyoruz mu sanıyorsunuz? Görüyoruz. İlla hamam da hamam. Yani bunlar nasıl yayınlansın arkadaşlar? Bir yere kadar yakınlaşabiliriz. Sonrası olmaz. En fazla efsaneyle benim yakınlaşmalarım olabilir. Ben burada partiledim, yakalandım, bayıldım falan filan. Burası hamamımız. Sonra ileriye doğru gidiyorum. Nasıl bir köşk olduğunu anlayın diye size göstereyim. Burası banyo. Burayı boş ver. Işıkları açayım. Sauna. Burası sauna. Burada bölümlerce efsaneyle fingir demek, önemli konular konuşmak, işte devlet meseleleri vesaire gibi. Burası orası. Burada Sevde bizi basmasına rağmen Sevde'yi kandırdık. Burası bunların yaşandığı, olayların yaşandığı yerler.
Beni de çek. Sauna bakıyorum.
<laughs> Sauna sevmesi yani. Nedense.
Yani ne kadar merak ettim burayı biliyor musun? <laughs> Evet, hamam ve burası.
Gerçekten mi? Oha! Ama zaten çok çektik. Burada bayağı sahne çektik biz.
Evet.